Taste of your lips, I'm on a ride. You're toxic, I'm slipping under.
Of, saat kaç oldu? Nerede kaldı bu kargo ya? Aha, geldi mi? Kim o? Kim? Aha, kargo.
Brixton bully, slide with a body, man, hold two from the woody. Saru gangster, niggas know me.
Uzun bir aradan sonra hepiniz kanalıma hoşgeldiniz arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlere çok ama çok güzel bir video çekiyorum. Biliyorum uzun süredir video atmıyorum ve bugün çok ama çok güzel, bol bol para harcanmış, hiçbir sponsorluk bulunmayan çok güzel bir WRAITH alışverişini sizlere tanıtacağım. Totalle WRAITH ile ilgili aldığımız ürünlerle ilgili bu video dahil olmak üzere üç tane daha video atmış olacağım. Yani totalde dört tane WRAITH ile ilgili ürün tanıtımıdır, kutu açılımıdır. dört tane video çekmiş olacağım, haberiniz olsun. Sizden o yüzden bu videoyu güzel bir like bekliyorum. Hiçbir sponsorluk bulunmuyor dediğim gibi. Eğer ki sponsorluk gelirse çok seviniriz yani. Wraith'ten ciddi anlamda bize çok büyük anlamda destek olmuşlar ama onun dışında e, herhangi bir sponsor bulmadığını tekrar bastıra bastıra söylüyorum. Çünkü totalde on altı bin liralık, yaklaşık on beş bin altı yüz elli liralık bir alışveriş yapıldı. Başta on altı bin yazmayacağım dedik. on altı bin, on beş bin altı yüz elli liralık bir alışveriş yapıldı, haberiniz olsun. O yüzden gerçekten bu videonun hakkını verirsiniz diye düşünüyorum. E, ürünleri tek başıma almadım. Space'le beraber aldım, haberiniz olsun. O yüzden zaten şu anda Space'in odasındayız. E, kendi masamda maalesef böyle bir alan olmadığı için, biliyorsunuz zaten oda vlogunda. Benim masamda bu kadar alan olmadığı için ürünleri buraya sipariş etti ve ürün tanıtımı burada çekiyoruz. Bir nevi stüdyo tarzı güzel bir video sizlere çekmiş olacağız. Evet, ürünlerimize gelecek olursak burada ilk başta W altmış mükemmel bir klavyemiz bulunuyor. Klavyemizde Snap Tap ve Rapid Trigger var. Onun dışında klavyemiz sekiz bin hertz, gördüğünüz gibi ekstra sıfır sıfır nokta sıfır iki R T Action Points var ve yüzde altmışlık çok güzel bir klavye. Dediğim gibi bu bunları şöyle ufak bir açılım yapacağım ama bunların özelliklerini ekstra her şeyinin içerisinde bulunan bir videoyu ayrı bir şekilde kanala yükleyeceğim. Tamamıyla bu klavyeye özel, bu mouse özel ve bu mousepad'e özel üç tane daha video gelecek. Bakın ürünümüz şu şekilde. Hani sizin için şuradan da çıkarayım hemen. Hani bakın klavyemiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Ee, bununla ilgili özel bir video gelecek. Şu anda bu sadece tanıtım videosu. Bu alışverişten bahsetme amacıyla, yani bir nevi ileride gelecek videolar hakkında bilgilendirme diyebiliriz. Klavyemiz bu şekilde. Sizin için birkaç kere basayım. Hani gerçekten mükemmel bir klavye. Zaten sekiz bin hertzlik bir klavye olduğunun yanı sıra ekstra hiçbir şekilde dezavantajı da yok. Klavyenin zaten yüzde altmış olması boyutu açısından da oyuncular açısından çok büyük bir avantaj. Ee, içinde kablosu falan da bulunuyor. Onun dışında bazı parçaları dediğim gibi ekstra onun özel videosunu da çekeceğim. Hemen şu bu klavyemizi bir kenara koyalım. Sonra ikinci ürünümüz olarak burada Final Mouse var. Final Mouse da Clix tarafından tasarlanmış. Daha doğrusu Clix için tasarlanmış bir mouse. Şurada ismi yazıyor. Sanırsam Final Ultra Light X. Final Mouse'umuz da bu şekilde. Mouse'u da hemen açayım.
Mouse gerçekten çok güzel bir mouse. Hemen açıyorum. Bu arada soracaksınız, bu ürünler daha önceden açıldı mı? Tabii ki de daha önceden kontrol etmek amacıyla açtık ama onun dışında bir kullanılma tarzı olmadı. Sadece mouse'un falan sıkı taktık tabii test etmek amacıyla herhangi bir sıkıntı çıkmasın diye. Sonuçta böyle video çekiyoruz. Video çektiğimizde ayrıyetten sizlere güven vermek için böyle şeyler denedik. Merak etmeyin. Bakın mouse'un sıkı falan da taktım. Çok güzel bir mouse. Final Mouse otuz üç gramlık sekiz K hertzlik manyak derecede güzel bir şey. Haberiniz olsun. Ee, beş yüz saat pil ömrü olduğu için hani yaklaşık iki buçuk üç hafta yakın pil ömrü de yanında geliyor. Daha doğrusu bulunuyor. Çok güzel. Tabii bunun içerisini falan da ekstra testini falan da oyun içerisinde başka bir videoda bu mouse'un özel videosunu da yapacağız. Merak etmeyin. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Hepsinin videosu gelecek. Hem kanalda aktiflik açısından da bu tarz videolar bence çok güzel olacaktır. Son olarak mousepad'imize geldik. Mousepad'imiz cam mousepad bu arada. Ee, hemen şu şekilde şunları atayım. Ee, mousepad'imizin yanında bu arada sleeve yanında bedava veriliyor. Haberiniz olsun. Aşırı hızlı mousepad olduğu için ekstradan böyle sleeve tarzı e, bakın Sakura Flat e, arm sleeve. Bunu kolunuza takıyorsunuz. Daha da hızlı, daha da rahat. Sonuç olarak kolunuz terlediğinde vesaire falan o yapışkanlık hissinden dolayı bazen mouse döndüremiyor olabiliyorsunuz. Böyle bir sorunu engellemek için sanırım bu sınırlı sürede veriliyor bu arada. Sınırlı sürede verildiği için bunu da alabilirsiniz. Şu anda eğer alırsanız yani elinize geçecektir. Merak etmeyin. Ee, tabii bunu koyabiliyorum. Şu anda bunluk bir amacımız yok. Bizim amacımız şu mousepad'i çıkarmak. Ee, hemen mousepad'i çıkarıyorum. Bu arada mousepad'imiz aşırı derecede hızlı. Yani mouse'u üzerine koyduğunuzda mouse fırlıyor abi. Tabii bunun videosu da gelecek. Ekstra çok sağlam bir mousepad. Yani hiçbir şekilde merak etmeyin. Bakın ne yazıyor burada? Cosmic Glass V iki. Mükemmel bir mousepad. Hemen mousepad'i çıkarayım. Evet, bakın mousepad'ine bu şekilde The Future of Aiming tarzı bir tane böyle küçük bir kitapçık tarzı bir şey vermişler. Onun dışında ekstradan da şurada WRAITH yazısı var. Dalgalı siyah beyazlı mükemmel bir mousepad. Mousepad cam bu arada dediğim gibi ama aşırı derecede sağlam. Zaten bunun testleri falan da yapılıyor normalde. Hani fırlatıldığı falan, şu an ben fırlasam kırılmaz ama e, onun dışında hani ciddi anlamda masaya koyduğunuzda kendini belli edebilecek bir mousepad. Çok rahat bir şekilde bunun üzerinden oyun oynayabilirsiniz. Ekstra bu kolluğu takarsanız dediğim gibi kollukla beraber hani normal bakın kolunuz şöyle sallanmıyorken bunu taktığınızda kolunuz tık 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 uçuyor. Tabii ki de bunun denemesini de bu mousepad'in videosunu çektiğimizde yapacağız. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi videoda sizlere ürünleri gösterdim. Yaptığımız alışverişten bahsettim. Onun dışında ekstra klavyenin, mousepad'in ve mouse'un videoları kanalda bulunacak. Bunda ses kalitesidir, ürünün özellikleridir, fiyatıdır falan. Fiyat olarak ortalama verdiğimde şu mouse sekiz buçuk K. Ee, yanlış bilmiyorsam klavye üç tarzı bir şeydi ve aynı şekilde mousepad'de iki buçuk üç tarzı bir şeydi. Zaten fiyatlarını ekrana yazarım. Ee, Uzay'la beraber aldığımız için, daha doğrusu Space, daha doğrusu sizin tanıdığınız isimle Space ile beraber aldığımız için E, ürünlerde e, yarı yarıya girdik. Tam olarak fiyatlarından haberim yok ama ekranda yazacağım için zaten hepiniz öğrenebilirsiniz. Bakın bu arada bu da e, mouse'un sticker izleri falan da böyleydi. Onu da göstermiş olayım. Hani yanlış anlaşılmasın. E, tabii ki de bunu test videosunda daha detaylı bir şekilde göstereceğiz. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar için, daha fazla ürün tanıtımı, daha güzel içerikler için bizleri desteklemeyi unutmayın. E, dediğim gibi videoda kesinlikle bir herhangi bir reklam yoktur. Tamamıyla Wraith'i sevdiğimiz için onun ürünlerini kullanıyoruz. Ürünlerin kalitesinden bahsediyoruz. Ve dedim ki ileride böyle sponsor tarzı bir şey olursa ben seve seve videosunu çekmeye hazırım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay amigos.